Not Format T V'den herkese merhaba, ben Oğuzhan. Bugün arkadaşlar onedio testi çözeceğiz. Peki bu test ne olacak? Testin adı şu: LUiSA DÜSS Psikanalitik Testi ile bilinçaltı derinliklerine in-, iniyoruz. Derinliklerine iniyoruz. Evet arkadaşlar, testimiz bu. Büyük ihtimal işte böyle korkunç şeyler olur falan var ya, onlardan ya da böyle göz yanılmalarından falan bahsedeceğiz. Kim bilir. Hadi başlayalım. Bilinçaltı erişilmesi zor, yasak bir bölge gibidir. Hayatımızın her anını barındıran, kontrolümüzün onun çevresinde geliştiğini bir nevi esir konumunda olduğumuz gerçeğini zorla benimseten şeydir. Derinliklerinde çok şey yatar da pek çoğumuz bilmez. Neler döndüğünü o dipsiz kuyuda, gelin hep beraber o dipsiz kuyuya inelim. Gerçek denilen şey sence nedir? Uyumaya başladığında hissedilen yoksulluktur. Şüphe götürmez bir doğruluktur. Ruh yiyicidir, acıdır. Aynada kendini görmektir. Hmm. Hmm. Şimdi şöyle düşünürsek gerçek denilen şey nedir? Sen, sence nedir? Bence mantıklı olan aynada kendini görmektir. Çünkü yani aynada gerçeği görüyorsun sonuçta, değil mi? Evet. Aynada hani baktığında doğru olanı görüyorsun. Ben mantıklı olarak bunu seçiyorum. Tamam. Bu görselde ilk gör-, gözünüze çarpanı soralım bir de demiş. Bakıyoruz, bakıyoruz. Şıklar. Dürbünle bakan bir adam. Bunların dışında bir şey. A harfi, araba. Ben dürbünle bakan bir adam gördüm ilk ama sonradan arabaya falan döndü gözümde. Yol mol gördüm. Ama ben dürbünle bakan bir adamı seçeceğim. Şu an telefonun çalıyor varsayalım. Ve arayan da en yakın arkadaşın. Evinde yangın çıktığını, panik içinde olduğunu söylüyor. Ne önerirsin ona? Paniğe kapılmamasını, camları açmasını söylerim. Camdan atlamasını <laughs> söylerim. Alo kanka, camdan atla. Evin şartellerini indirmesini söylerim. Şimdi yangın çıkmışsa evin şartellerini indirmesini gerek yok. Paniğe kapılmamasını, camları açmasını söylerim. Şimdi yangın çıksa camları açmasını söylesem dışarıya püskürecek. Camdan atlamasını söylesem zarar görecek. Evin şartellerini indir <laughs> desem yangın çıktıktan sonra ne fark ediyor? Ama mantıklı olarak şu an ilk şık gözümde, onu seçtim. Merdiven sorusu. O gifi de iyiymiş. Yıllardır kimsenin ayak basmadığı eski bir binadasınız ve yerin altına doğru inen bir merdiven keşfettiniz. bir, iki, üç derken karanlığın içinden bir ses, birinin sesini duydunuz. Bu kişinin sesini duyunca nasıl tepki veriyorsunuz? Veriyorsunuz olmamış ya. Verirdiniz. Sesin kaynağını bulmaya çalışırım. Arkama bile bakmadan kaçarım. Olduğum yerde donar kalırım. Şimdi bana uygun olan bunlardan sesinin, sesin kaynağını bulmaya çalışırım. Olmaz. İlerleyemem ben ondan sonra. Tek başınaysam hele ilerleyemem. Arkama bakmadan bile kaçarım. Kaçamam da.
Arkama bakarım en azından. <laughs> Tamam. Dur. Olduğum yerde donar kalırım mantıklı bence. Ama karşıdan gelen bir şeyse öldürür beni, orası kesin. Ama olduğum yerde donar kalırım, evet. Biraz da zihinsel derinliğini ölçelim. Delilik ile dahilik arasındaki ince çizgiyi tanımlamanı istesek hangisini seçerdin? Delilik ve dahilik. Her dahi delidir ama her deli dahi değildir. Her dahi delidir ama her deli. Her dahi delidir ama her deli dahi değildir. Böyle bir sınır yoktur, bizlerin uydurmasıdır aslında demiş. Misina şeffaflığında bir iptir o aslında. Takılıp düşerseniz deli, fark edip üzerinden atlarsanız daha iyi olursunuz. Oo. Oo, bu ağır olmuş biraz. Böyle bir sınır yoktur, bizlerin uydurması. Bu, bu, bunu eledim. Her dahi delidir ama her deli dahi değildir. Eğer şöyle düşünürsek, her dahi delidir, her deli dahi değildir diyor ya. Bu bana göre olur ama misina şeffaflığında bir iptir o aslında. Takılıp düşerseniz deli, fark edip üzerine atlarsanız dahi olursunuz. Bu diğer insanların gördüğü bir şekilde olur. Bana göresini seçeceğim. Bence birinci şık. Diğer insanların kötü, olumsuz şeyleri, olumsuz söyleyişleri insanların umurunda olmamalı bence. Aynen şu an dedim, inşallah anlamışsınız. Tokmağın inişini kurnaz avukatların yorulmak bilmeyen çeneleri, karar okunurken çöken sessizlik, bir mahkeme salonundan daha fazla dramatik olmayı başaran çok az film sahnesi vardır. Soru şu. Mahkeme salonunda geçen bir filmde aktörsünüz. Aşağıdakilerden hangisini oynardınız? Mahkeme salonunda geçen bir filmde aktörsünüz. Aşağıdakilerden hangisini oynardınız? Suçlu, avukat, şahit, dedektif. Suçlu. Geleceğin habercileri. Bir cumartesi günü evde tembellik ederken zil sesiyle yerinden, yerinizden sıçradınız. Kapıyı açtığınızda çok şaşırıyorsunuz. Eşikte iki hayvan duruyor. Size iki mektup getirmişler. İçlerinde de geleceğe ait öngörüler var. Zarfları açınca iki mektubun içeriğinin çok farklı olduğunu görüyorsunuz. Diğeri ise felaketleri ve mutsuzluğu haber veriyor diyor. Aşağıda hayvanlardan hangisi size kötü kehaneti iletirdi? Ha, baksana çok iyi sormuş. Papağan, kaplumbağa, kaplan, kuzu. Papağan, kaplumbağa. Şimdi şöyle düşünürsek papağan sevimli bir hayvan. Kaplumbağanın da bir zararı yok. Kaplan e, saldırgan bir hayvan. Vahşi yaşamın hani sembollerinden birisi. Kuzu zaten şirin bir şey. <laughs> Kaplan derdim ya. Ama kaplan daha çok asaletle adaleti gösteren bir yol olmalıyken neden kötü yolu seçti? Bilinç dışı psikolojisi.
İnsanların sıklıkla dile getirdikleri garip bir garip <laughs> tamam. Garip belirtilerden bazıları aşağıda. Çok kötü şeyler olacak korkusu yaşıyorum. Başkaları engel olmasaydı daha başarılı olacağımı düşünüyorum. Durup dururken yersiz korkulara kapılıyorum. Nefes almada güçlük çektiğim anlar oluyor. Hayatta kötülükler hep beni buluyor. Bana kötülük yapmak isteyen biri var. Kötü. Bu belirtilerden kaçına sahipsiniz? Çok kötü şeyler olacak korkusu yaşıyorum. Bak mantıklı. Mantıklı. bir. Başkaları engel olmasaydı daha başarılı olacağımı düşünüyordum. Yok. Durup dururken yersiz korkulara kapılıyorum. iki. Nefes almada güçlük çektiğim anlar oluyor. Hayatta kötü... bir iki. Aynen. Zihni biraz dinlendirerek bitirelim testimizi. Bu akan görüntü sana hangi rengi çağrıştırıyor? Çok acayip. Buradan hangisini çağrıştırır? Tabii ki de bunu çağrıştırıyor benim için. Evet. Testin cevabını direkt verdi. Bilinçaltının dizginleri senin elinde. Sen bilinçaltını kontrol altına almayı ve onunla konuşmayı başarmış bir insansın. Şöyle özetlemek gerekirse insan beyninin bilgiyi algılayan iki monitörü vardır. Bilinç ve bilinçaltı. Bilinç sadece gözle görülebilen olayların farkındayken bilinçaltı çevresel görüntüleri de algılar. Bilinç sadece gözle görülen olayların farkındayken bilinçaltı çevresel görüntüleri de algılar. Yani beyni asıl yöneten bölüm bilinçaltıdır. İşte sen bilinçaltını kontrol altına alarak aslında yaşamın gidişatını ele alma yetisine sahip olmuşsun. Bu sayede bilinç denilen kavramın ulaşamadığı bilgi ve yeteneklere ulaşabiliyor ve bunları zihin haritanda yok olması gereken yerlere itinayla yerleştiriyorsun. Bilinçaltı gibi karmaşık bir yapıyı bile ele alabilen biri olarak hayattaki karmaşa ve karışıklıktan etkilenmiyor, başkalarının kendini kaybettikleri olaylarda bile sakin kafayla düşünebiliyorsun. Bu beni anlatmış. Harbiden beni anlatmış. Şu an inip buna bir alkış veriyorum. Çünkü emek var. Gifler güzel seçilmiş. Sorular güzel yapılmış. Soruların oylamaları güzel yapılmış. Hani düşündüren sorular var. Çok beğendim testi, e, testi. Gerçekten yapana teşekkür ediyoruz. Çok iyi yapmış. Bana bilinçaltımın nasıl çalıştığında bir katkı sağladı. Yani derinliklerine indirdi harbiden. Biraz düşündürdü. Yani beyni asıl yöneten bölüm bilinçaltıdır. İşte sen bilinçaltını kontrol altına alarak böyle daha çok onedio testlerinizi çözmemizi istiyorsanız arkadaşlar, işte sen beğenmeyi unutmayın. Şu an kamera oynuyor. Aa, deprem falan. Aa, kamera kaydı. Tamam. Daha fazla böyle testleri çözmemizi istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Videonun sonuna geldik bu arada, bunu demeyi unuttum. İşte sen.
İşte sen. Sen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bilinçaltınız sizi yemesin. Bilinçaltınız sizi yem- yemesine izin vermeyin. İşte sen.